UEFA Konferans Ligi Play-Off turu ilk maçında Ole Gunnar Solskjaer yönetimindeki Beşiktaş, İsviçre ekibi Lausanne ile karşılaştı. Kartal, 0-1 önde götürdüğü karşılaşmanın son dakikalarında duran top golü yiyerek 1-1'lik skorla İstanbul'a döndü. Karşılaşmanın ardından basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Norveçli teknik adam, hayal kırıklığı yaşadıklarını vurguladı. Türk takımları Avrupa'da duran topları durduramadı, yenilen 5 golün 4'ü duran toptan. Solskjaer, çok bariz standart bir sentetik zemin maçı gördük. Çok fazla kontranın olduğu, driplingin olduğu, topun çok hızlı hareket ettiği bir maç oldu. Biz topa daha fazla sahiptik. Dediğim gibi Lausanne da bize baskı yaptı ve çok fazla kontratak futbolu oldu. Milot golünü attı ve performansından ötürü memnunum. İkinci golü bulabilecekken beraberlik golünü yememiz hayal kırıklığı yaşattı. İki takım için de haftaya heyecanlı bir maç olacağını düşünüyorum diye konuştu. Sakatlıktan dolayı kadroda olmayan Svensson ve Mert Günok ile ilgili de konuşan Norveçli teknik adam, Svensson ve Mert Günok'un durumlarından emin değilim. Durumlarına bakacağız. İkisinin de sakatlığı var. Dün antrenmanda kendilerini denediler ama çıkmak zorunda kaldılar. Bugün 11'e oynayan Ersin'in performansından çok mutluyum. Bugün sahada çok güçlüydü ifadelerini kullandı. Norveçli teknik adam son olarak oyuncularım, %100'lerini verdikleri için yoruldular. Futbol fiziksel bir oyun. Lausanne çok koştu. Oyuncularımın fiziksel performansı çok yoğundu. Bu anlamda yorgun olmalarını zaten beklediğim bir şey. 1-1 her zaman açık uçlu bir skordur ama bazen Avrupa'da bu tarz skordan mutlu olabilirsiniz. Lausanne iyi bir takım, bir şey almak için İstanbul'a gelecekler. Şu da var tabii ki topa sahipken rakip taraftarı da susturursunuz. Kolay gol yediğimizi söyleyebilirim. İkinci golü atsak daha farklı bir şey olabilirdi açıklamasında bulundu.